Olmuyor sensiz olmuyor denedim yine olmuyor Böyle bir zamanda bırakıp gitmen beni olmuyor Beni sensiz yaşamak yine bana çok koyuyor Kızım beni iyi dinle yaptım sana bir beste Bu besteyi dinlerken çıksın gözlerin yerinden Şimdi başlıyorum hemen şimdi yine yeniden Bir zamanlar derdin aşkım şimdi ne oldu şaşkın Sen beni severdin her şeyden çok ne oldu aşkım Bitirdin sen beni iki dudağının arasında Şimdi ben de seni iki dünya arasında Bu bestemde sana son sözüm olsun sevgili Besteyi dinlerken gözlerim dolsun sevgili Artık sevmiyorum seni sen yıktın inan beni Sikerim senin gibi kahvenin duygularını duygumu çiğne beni olan Allah'ın kaşarı. Hadi bu beste de sana yeter son dönemde. Lay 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 lay